Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin yer şekillerinde ikinci ünitemizde aslında soru çözümlerine geldik. Şimdi ünitemizi bitirdik. Dağlardan, ovalardan, platolardan çok söz ettik. Akarsu göllerden bayağı söz ettik. Kıyı tiplerinden söz ettik. Sonra dış kuvvetlerin oluşturduğu şekillerden, aşındırma, biriktirme şekillerinden söz ettik. Şimdi dilerseniz soru bankamdan seçtiğim böyle birkaç soru çözelim. Şöyle bir on beşe yakın bir soru sizin için belirledim. Şöyle bütün konularımızı bir elden geçirelim. Bir bakalım neler gördük, neler yaptık. Kısa bir tekrar gibi de olacak aslında. Hazırsanız soru çözümümüz başlasın. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Soru numaralarına takılmıyoruz. Sadece ben seçtiğim için sorular bir, yedi, dokuz olabilir. İlk sorumuz bize diyor ki dağların denize paralel uzandığı yerlerde dalgaların aşınımı sonucu falezler meydana gelir. Doğru mu? Falezler doğrudan dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde meydana gelirdi. Tamam. Buna göre yukarıdaki Türkiye haritasında numaralanmış kıyıların hangilerinde falezlere daha fazla rastlanır? Şimdi soru kökünde dağların kıyıya paralel uzanmasından söz ediyoruz, doğru ama şimdi bir de olur, iki de olur hocam, dört de olur, beş de olur mantığa göre. Ama ne dedik? Ö S Y M'nin bununla ilgili doğrudan soruları var. Karadeniz'in her yerinde falez arayamıyorum ben. Orta Karadeniz'de falez değil de burada ne var? Bafra ve Çarşamba deltaları var, almadım. Biri aldım mı? Doğu Karadeniz delta mı? Falez mi? Tabii ki falez. Doğu Karadeniz'de deltanın ne işi var? Geldim beş numarayı da eledim. E burada da Çukurova var arkadaşlar. üç zaten Ege bölgesinde. Belki Menteşeler verse alırdım ama bunu da eledim. Ama burası Teke arkadaşlar, Taşeli dört numaralı yer. Antalya Körfezi falezlerin oldukça fazla görüldüğü yerler arasında. Sorumuzun cevabı bir ve dört Bursa oldu arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldim. Eski jeolojik dönemlerde oluşan sert kara kütlelerine masif denir. Yani birinci jeolojik zamanda Paleozoik'te meydana gelen eski, yaşlı, taşlaşmış, her taraf su altındayken ama o karada kalan, deprem riskinin az olduğu kara kütleleri masifti. Buna göre aşağıda verilen alanlardan hangisinin masif özelliğe sahip olduğu söylenemez denilmiş soruda. Masiflerimizi hatırlayalım. Menteşeler bir masif mi? Masif. Mardin eşiği, Mardin eşiği bir masif mi? Masif. Kırşehir masif mi? Masif. Bitlis masif mi? Masif. Peki Saruhan bir masif mi? Ege'de Saruhan masif. Peki hocam Alanya, Anamur bir masif mi? O da bir masif. Ya da Yıldız Dağları, Istrancalar masif mi? Masif. Zonguldak bir masif miydi? Masif. Devrekani bir masif mi? Arkadaşlar Devrekani o da bir masif. Çatalca, Çatalca, Çatalca o bir plato. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geldim sevgili arkadaşlarım. Bakalım diğer sorumuzda bize neler sorulmuş. Evet, diğer sorumuzda Türkiye haritasında bazı yöreler taranarak numaralarla gösterilmiştir. Aman yavaş ve dikkat. Böyle sorularda dikkat, haritalı sorularda yavaş. Buna göre Türkiye haritasında taralı olarak gösterilen yörelerin hangi ikisinde volkanik arazinin daha yaygın olduğu söylenebilir denilmiş. Volkanik arazi gördüğün zaman volkanik arazi, lavlı arazi, tüflü arazi, volkanik topografya gördüğün zaman önce Doğu Anadolu bölgesine gidiyorduk, hatırlayın. Doğu Anadolu bölgesi bu noktada önemli. Yani daha doğrusu Van Gölü'nün kuzeyi, Tuz Gölü'nün de güneyine doğru uzayan giden dağlarda hatırlayın. Şimdi ben burada beşi alacak mıyım? Bir kere volkanik arazi deyince Doğu Anadolu bölgesini es geçemem. Kesinlikle alacağım. Hocam peki öncüllü bir soruysa bakın dikkat. Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz, Erciyes. O zaman diyorum ki Kayseri'de Kayseri Develi Ovası. Hangi volkanik dağın ürünü? Hangisinin? Erciyes'in. E, Kapadokya, evet, volkanizma. Ihlara Vadisi, Aksaray Ihlara Vadisi, Melendiz çayının volkanik arazilerde oluşturduğu bir geniş bir vadi değil mi? O zaman diyorum ki volkanik arazi sorularında Doğu Anadolu bölgesini hemen alıyoruz. Bir de Tuz Gölü'nün özellikle güneyinden başlayan doğusuna doğru giden şu arazi de volkanik arazilerin yoğun olarak görüldüğü yerler. Yine volkanik arazi sorulduğu zaman Manisa Kula yakınlarını alabiliriz arkadaşlar. Hatay Hassa yakınlarını alabiliriz. Özellikle buralar yoğun volkanik sahalar arasındadır. Dikkat! O zaman sorumuzun cevabı dört ve beş Edirne oldu arkadaşlar. Diğer soruma geldim. Fay hatlarının geçtiği yöreler kaplıca ve ılıca gibi sıcak su kaynakları bakımından zengindir. Yani kırıklı arazilerde oldukça kaplıca ve ılıcalara rastlıyoruz. Buna göre aşağıdaki bölümlerin hangisinde kaplıcalar daha yaygındır? Kaplıcaların olması için arazinin kırıklı olması lazımdı değil mi? Kırık hatlarından söz ediyoruz. Antalya'da kaplıcalar ne kadar olur acaba? Konya Ilgın'da var ama Güney Marmara, Güney Marmara, Bursa, Allah'ım o Bursa, Yalova Termal. E Balıkesir'in o zaman ben hiç düşünmeden Güney Marmara diyeceğim mi? Sanki diyeceğim gibi. Doğu Karadeniz yani olur ama daha yaygın olanı sormuş, daha yaygın olanı. Yıldız Dağları zaten masif sahası çok almak istemedim. Doğrudan cevabım Ceyhan oldu. Dikkat arkadaşlar. Peki devam. Diğer sorumuzda bakalım neler sorulmuş. Türkiye'nin jeolojik geçmişi düşünüldüğünde aşağıdaki jeolojik zamanlardan hangisine ait Daha fazla oluşumlar geçirmiş olduğu söylenebilir. Türkiye'nin daha fazla geçmişe sahip. Anadolu. Birinci zamanda arazisi var mı? Zonguldak masifler var mı? Var. İkide var mı? Var. Üçte var mı? Çok. Dörtte var mı? Çok. O zaman diyorum ki Anadolu bu jeolojik zamanların hangisinden daha fazla etkilenmiştir dersem daha fazla. Hatırla, ilkel zaman Prekambriyen. İkinci zaman neydi hocam? İkinci zaman aslında Paleozoik. Ah, birinci zaman Paleozoik, düzelttim. İkinci zaman Mezo Mezozoik. Aman. Üçüncü zaman neydi hocam? Tersiyer. Ama biz üçüncü ve dördüncü jeolojik zamana beraber Senozoik zaman da diyebiliyoruz arkadaşlar. Senozoik zaman da denilebilir. Ve farklı gruplamalar var. Onun için dört demeyiz de biz dördüncü zamana doğrudan kuarterner de diyoruz arkadaşlar. Kuarterner, buna da dikkat. Peki Türkiye'nin hangisinde daha fazla mazisi var? En çok etkilendiği zaman hangi zaman? İpucu veriyorum. Alp Himalayalar ne zaman oluştu? Volkanik dağlarımız ne zaman patladı? Anadolu'nun birçok yeri dağlık, kayalık, sarp araziler. Bunlar ne zaman? Alp Himalayalar ne zaman? Üçüncü zaman. O zaman diyorum ki üçüncü jeolojik zamanda Türkiye'de, Türkiye'de çok geniş alanlar oluşuma girmiştir. Cevabımız nedir? Denizli. Yani üçüncü zaman, yani tersiyer Anadolu'nun en fazla etkilendiği jeolojik zamandır. Geldim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin yakın jeolojik zamanlarda oluştuğuna kanıt olarak gösterilemez? Yani Türkiye'nin jeolojik olarak genç bir ülke olmasından söz ediyor. Bütün bölgelerde lignit rezervlerine rastlanılması Anadolu daha çok üçüncü zamanın sonu dördüncü zamanın başında oldukça fazla etkilendi. Yani tersiyerde, Senozoik'te çok fazla etkilendi ve üçüncü jeolojik zamanda ait lignit, petrol, doğalgaz, tuz, bor mineralleri benim genç bir ülke olduğumu kanıtlardı. Lignit demez de sınavda bana doğrudan kömür de diyebilir. Bakın taş kömürü demiyorum. Lignitin diğer adı kömür. Türkiye'de yedi bölgede de kömür yatakları vardır cümlesi doğru. Taş kömür yatakları derse yanlış. Akarsuların enerji, hidroelektrik enerji üretme potansiyellerinin fazla olması eğimli, engebeli, dağlık bir ülke olduğunu kanıtlar. Bu da genç bir ülke olduğumuzu doğrudan kanıtlar. Kaplıcaların geniş yer kaplaması. Arkadaşlar kaplıcaların geniş yer kaplaması faylı bir arazi, kırıklı bir araziyi kanıtlar. Farklı yer şekillerine rastlanılması, yani Türkiye'de farklı farklı yer şekillerinin olması, ne bileyim yani peri bacalarının olması, travertenlerin olması, yani işte dev kazanlarının olması, deltaların olması, bunlar genç bir arazi olmayla mı ilgili hepsi? Yani hepsini değerlendiremem bu şekilde. Geniş alanlarda deprem riskinin fazla olması zaten doğrudan fay hatları ile ilgili. Bu zaten bizim genç bir ülke olduğumuzu kanıtlar. Onun için farklı yer şekillerine rastlanılması bizim genç bir ülke olduğumuzu kanıtlamaz.
Dikkat. Devam arkadaşlar, yine bir harita sorusu. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen ok yönünde ilerlendiğinde sırasıyla aşağıdaki dağlardan hangilerine rastlanır? Boz, Sündüken, Küre, Yıldız, Boz, Küre, Kaz, Sündüken, Boz, Kaz, Canik, Kaz, Sündüken, Küre. Hadi bakalım. Şimdi bir kere Edremit Körfezi yakınlarında başlamış değil mi? Ee, Çanakkale Balıkesir sınırları yaklaşık. Ben buraya şöyle yakışan bir yer olarak ben buraya Türkiye'nin oksijen merkezi. Hadi söyle, Kaz Dağları olur mu? Ben Kaz Dağları olur diyorum. Bir kere Boz. Hocam Boz da olabilir mi? Bilmiyorum. Sadece size bıraktım. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Bozdağlar daha aşağıda. Bozdağlar nerede? Bakın Kaz, Madra, Yunt, Boz. Bozdağlar İzmir, Aydın arasında. Onun için dikkat, çeldiriciye düşmeyin. Hadi aman dikkat. Yıldız Dağları olur mu hocam? Yıldız Dağları zaten yukarıda. Eledim gitti. Sınav soruları da aynen bu şekilde. Yani dağlarla ilgili şöyle bakıp eleyebiliyorsun. Hocam Kaz Dağları olabilir mi? Olabilir. Zaten Boz'u elediysen o da gitti. Kaldı iki tane. Şimdi Kaz Dağları burada cevapsa devamında ne var? Devamında Sündiken Dağları var. Sündiken Dağları var. Eskişehir yakınlarında. E tamam hocam olabilir. Tamam. Devamında Canik var. Küre var. Küre Dağları biraz daha kıyıya yakın. Kastamonu'da. Bakın dikkat. Bakır yataklarıyla ünlü olan bir yer. Ama bu adam içeriden gelmiş. Orta Karadeniz'e gelmiş. O zaman ne var? Burada Canikler var. O zaman ne diyorum hocam? Kaz Dağları var mı? Var. Sündiken'den geçti. Evet. Caniklere uğradı. Cevabımız nedir? Ceyhan oldu arkadaşlar. Tamam mıdır? Böyle sorulardan korkmayın. Emin olun birkaçını bile bilseniz. Bir kere bir seçenek olmazsa hemen eledin gitti. Mesela Yıldız Dağları'nın ne işi var orada? Hemen eledim mesela. Zaten Kırıklı Dağları Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, yani buradan çıkarabilirsin. Bakın oradan da iki seçenek gitti. Yani yaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz soru çöze çöze oturacak bu. Bir anda olmaz. Yani Türkiye'nin tamamını tanımamız, hani boş bir Türkiye haritası üzerinde, dilsiz harita üzerinde ben size dağları buldurdum. Kıvrım dağları, Kırıklı dağları. Böyle bir şey bu. Soru çözdükçe oturacak. Bazen bazı dağların yerini de haritada açıp bakabilirsiniz. Ya da telefondan hemen Google'dan görebilirsiniz. Ya bunlar küçük küçük şeyler soruları doğru yapmanızı sağlayacak. Onun için yavaş yavaş, yani aslında coğrafyada Türkiye'nin yer şekillerinde en çok zorlandığımız noktalardan bir tanesi bu. Bunlara dikkat. Haritalarla coğrafya uygulamasında iyice derinleşeceğiz. Bir de kitabımızın sonunda yüz tane haritalı soru yaptım ben. Test yaptım. Orada da her konuyu sadece haritalarla anlattım. Kitabın en son testidir. Ama onu bütün konular bittikten sonra çözerseniz daha iyi. Peki sıradaki soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Yer şekillerinin eğimli ve engebeli olması doğaya bağımlılığı artırır.
Buna göre haritada verilen doğrultulardan hangilerinde sözü edilen durum daha belirgindir? Yani arazinin engebeli olduğu yerlerde doğaya daha bağımlıyız. İnsanlar tarımla ve hayvancılıkla geçimini sağlar. O zaman yer şekillerinin daha dağlık ve engebeli olduğu bir yeri bana soruyorsa ben burada yer şekillerinin daha dağlık olduğu Doğu Karadeniz'i alabilir miyim? Burada alabilirim. Bakın Teke Platosunu alabilir miyim? Alabilirim. Taşeli'yi alabilir miyim engebeli? Alabilirim. Menteşeleri alabilir miyim engebeli? Alabilirim. Yıldız Dağları'nı alabilir miyim engebeli? Alabilirim. Hakkari'yi alabilir miyim? Alabilirim. Yanında Şırnak'ı alabilir miyim? Alabilirim. Aynen böyle. Mantık bu. Tunceli, Bingöl, Muş, Bitlis alabilir miyim? Alabilirim. Arkadaşlar dikkat. O zaman cevabımız ne oldu? Bana dağlık yerlerden söz ediyorsa iki ve dört cevap Denizli oldu. Devam. on iki numaralı sorudayız. Hakkari ile Mardin illerinin gerçek alanlarıyla iz düşüm alanları arasında farkın aynı olmaması bu iki yerin aşağıdakilerden hangisi bakımından farklı olmasıyla açıklanabilir? Neden birini açınca büyüyor da diğerini açınca büyümüyor? Yani şöyle dağlık bir yeri ben açınca büyüyebiliyor ama zaten düzlük olan bir yeri açınca çok fazla büyüyemiyor. Biraz daha büyüyor. O zaman bu, bu şehirlerin bitki örtüleriyle mi ilgili? İklim koşullarıyla mı ilgili? Bulundukları bölgeyle mi ilgili? Denize yakınlıkla mı ilgili? Yoksa engebe ve eğimle mi ilgili? Eğim, engebe cevap Edirne. Gerçek alanla iz düşümsel alan arasındaki farkın fazla olduğu bir yer için ben kesin olarak yer şekilleri engebelidir, dağlıktır diyebilirim. Aman dikkat. Devam. Geldim yine bir haritalı soru. Haritalı sorularda oldukça yavaş. Yani biraz düşünmemiz lazım. Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangilerinin oluşumunda akarsuların taşıdığı alüvyonların birikmesi etkili olmuştur? Benim aklıma deltalar geliyor. Akarsuların taşıdığı malzemeler alüvyonlar. Denize döküldüğü yerde, denizin içinde birike birike, birike birike ne oldu? Delta. O zaman gel. Kızılırmak, Kızıldağ'dan kaynağını aldı. Sivas'tan kaynağını aldı. Geldi, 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 geldi. Uzadı, geldi. Tuz Gölü'nün yakınında Hirfanlı Barajı'nı oluşturdu. Ama devam etti. Alüvyonları aldı, taşıdı, geldi. Samsun, Bafra'da delta oluşturdu. O zaman soruyorum size. iki numaralı yer Bafra deltasıdır desem doğru mu? Bafra doğru mu? Doğru. Devam. Seyhan Ceyhan geldi geldi. İkisi beraber Türkiye'nin en büyük deltasını oluşturdu. Adı ne? Çukurova. Geldim. Zaten Antalya yakınlarında delta yoktu. Batı Karadeniz'de zaten delta olmaz. Olsa olsa Ege'de olur ama soruda verilmemiş. O zaman ne yaptık? Karadeniz bölgesinde Orta Karadeniz iki, Akdeniz'de de Çukurova çevresini, Adana çevresini aldım. Cevabım iki ve dört Denizli oldu arkadaşlar. Devam. Türkiye'de gideğeni olan bazı göllerde elektrik üretimi yapılır. Evet doğru. Buna göre coğrafi alanlardan hangilerinde elektrik üretimi yapılır? Çıldır Gölü'nde elektrik üretimi var mı? Ardahan Çıldır. Ardahan Çıldır'da elektrik üretimi var mı?
Var. Elazığ Hazar Gölü. Hazar Gölü Sivrice evet var. Erzurum Tortum var mı? Var. Isparta Eğirdir. Isparta Eğirdir. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var. O zaman geldim. Hepsinde var. Devam arkadaşlar. Sonlara doğru giderken yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda yol yapım maliyeti fazla. Gerçekten dağlık ve engebeli sarp alanlarda yol yapmak oldukça maliyetli. Dağları delmen lazım, tüneller açman lazım, viyadükler yapman lazım, köprüler yapman lazım. Yol yapım maliyetleri de fazla olur. Buna göre aşağıda verilen yolların gerçek uzunlukları ile kuş uçuşu uzunlukları karşılaştırıldığında, bölgelerin de genel yer şekilleri düşünüldüğünde hangi yolun Doğu Anadolu bölgesinde olma ihtimali daha yüksektir? Yani bana engebeli bir coğrafya soruyor. Bana dağlık bir yer soruyor. Doğru mu? Hocam farkı nasıl yapacağım? Bakın unutmayın arkadaşlar. Her zaman gerçek uzunluk, yani bir yolun gerçek uzunluğu kuş uçuşu uzunluğundan daha fazladır. Niye hocam? Mesela A noktasından B noktasına gitmek isterken yol sizce böyle mi? Yani normalde yollarımız böyle mi? Yoksa yollar normalde nasıl bakın kıvrımlar yapar. Şimdi o üstte çizdiğim bir numaralı yol kuş uçuşu uzunluk. Ama yolun gerçek uzunluğu iki. Şimdi arazi ne kadar dağlık olursa yol o kadar kıvrımlar yapar. Dolayısıyla bu fark artar kuş uçuşu uzunlukta. Hangisi daha engebeliyse? Hocam aradaki farka mı bakacağım o zaman? Evet ama yanlış bir şey öğrenmenizi istemiyorum. Ö S Y M sordu. Birebir aynısını sordu. Tabii ki ben soruyu değiştirdim. Burada farka bakmıyoruz. Şöyle söyleyeceğim. Oransal farka bakıyoruz. Yani aradaki sayısal değere değil, ikisinin arasındaki katına bakıyorum. Oransal farka bakıyorum. Mesela diyor ki üç yüz otuz iki metrelik kuş uçuşu mesafe yol yapıldığında dört yüz yirmi altı kilometreye çıkmış. İki katı mı? Değil. Bir buçuk katı mı? Tam değil. Bir buçuk katı olsa mesela üç yüz otuz ikinin bir buçuk katı yüz elli, işte yüz altmış altı diyelim mesela. Ama bakın yüz altmış altı artış yok. Bir buçuk katı değil. Devam. yüz on beş kilometrelik bir yol yapıldığında yüz doksan üç kilometre olmuş. Biraz daha zorlasam iki kat olacak. Yani normalde yüz on beş kilometrelik yolu neredeyse iki yüz kilometre olarak yol yapıyorsam beni o kadar zorlamış ki yer şekilleri. Habire viraj yapmışım. Çünkü karşımda doğal bir engel var. Bakın burada oran, burada oran daha fazla. İki kat değil ama gerçekten yakın. beş yüz yirmi ikiye yedi yüz seksen üç hocam. E iki katı olsa burası bin olurdu. Değil. Sayısal farka bakmıyoruz. Kata bakıyoruz. Dikkat. Ö S Y M sınav aynısını sordu bakın. O rakamlar farklı. Onda da durum aynıydı. beş yüz yetmiş dört, altı yüz on sekiz iki kat olsa bir kere bin olurdu.
iki yüz doksan üç, üç yüz altmış sekiz, e iki kat olsa bir kere neredeyse şurası üç yüz, iki katı altı yüz yapar. E olmamış. O zaman farkın en fazla olduğu yer neredeyse iki katı ne olur? Cevap Bursa. Size şöyle bir şey söyleyeyim, daha iyi anlayın. Mesela yüz ile böyle bir soruda yüz ile iki yüz arasında mı fark daha fazla? on ile kırk arasında mı fark daha fazla? Şimdi böyle bir soruda sayısal farka bakmıyorum, oransal farka bakıyorum değil mi? Aynen. Şimdi yüzden iki yüze çıkmış kaç kat? iki kat. ondan kırka çıkmış kaç kat? dört kat. O zaman fark burada daha fazla oluyor. Mantık bu. Umarım bu örnek daha iyi oldu sizin için. Aman dikkat dediğim arkadaşlar. Devam. Evet, geldim son sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen alanlardan hangisinde akış gösteren akarsular denge profiline daha uzaktır? Denge profiline uzak diyorsa oldukça yüksek, dağlık bir yer bul. Yüksek dağlık bir yer. Yani akarsuların yatak eğimi fazla olsun. Geldim geldim. Ege bölgesinde bir kere akarsular menderesler çiziyor hocam. Burada yakındır. Marmara'da da zaten yakın değil mi? Yükseltisi az bir bölge. Şimdi geldim. Hocam dört numaralı yer Hakkari'de dağlık ve yüksek. Akarsular eğimi fazla, yatak eğimi fazla. O zaman kaynakla ağız kısmı arasında yükselti farkı fazla. O zaman dörtte bu fark fazla. üçte de bence fazla. Niye hocam? Ama deniz var. Deniz var ama şurada Kaçkar Dağları var. Biraz daha geldiğinde Erzurum Kars var. Yani dolayısıyla burada bu fark fazla olur. O zaman haritada gösterilen taralı alanların hangisinde akarsuların denge profiline daha uzaktır diyorsa daha yüksek yerlere aramam lazım. Geldim geldim. üçü aldım, dördü aldım. Cevabım nedir? Edirne arkadaşlar. Umarım anladınız. İçinden seçtiğim özel sorular arkadaşlar bunlar. Daha kolayları, daha üst seviyeleri var. Şimdi bu konu kavramı olsun diye böyle karma yaptım biraz. Umarım iyi oldu sizin için de. Kitap elinizde varsa arkadaşlar sırayla tane tane yavaş yavaş çözün. Konu sıralamasına göre yapılan testler var. Ya da karma seçilen sorular var. Bir de en sonda zorla beni testleri var. O zorla beni testlerinde dediğim gibi zor olabilir. Ama onlar asla moral bozmak için yazılmadı. Onlar bu da var, bu da var, bunu da ekledik. Bakın bu da çok önemli şeklinde olan tamamen Ö S Y M müfredatındaki sorular. Ama önceki testlere de özellikle ağırlık verin. Evet, bu vesileyle ikinci üniteyi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Türkiye'nin iklimine devam edeceğiz diğer videomuzda. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.